Hediye.
Abla, abla şimdi ben on altı yaşındaydım.
Söyle canım, söyle, hadi başla. Ha.
Ben şimdi on altı yaşındaydım. Beni bacım görücü usulüyle verdi bir adama. Sürekli bu işti, sürekli işti, sürekli şiddet, sürekli şiddet işte. Baş edemedim, boşandım.
Adamın, ha ilk kocandan bahsediyorsun, evet.
Evet, birinci boşandım, boşandım. Sonra o bakmadı zaten. Oğul uşak işte yurda gitti. Üç tane evladım var. Birini evlatlık verdiler.
Kaç yaşındaydı evlatlık verdiğin?
Birini yedi yaşında. Birini evlatlık verdiler. İkinci çocuklarım da gene yurtta kaldı. Şimdi salıverdiler yurttan.
on sekiz oldular herhalde.
Evet, on sekiz yurttan salıverdiler. Ellerinden öperim. İşte bu sonra sığınma evine gittim. Kimse bakmadı. Sahibim yok Allah'tan başka. Sığınma evine gittim. Senelerce bu sığınma evindeyim ben.
Öyle mi?
Senelerce evet. Devlet sahip çıkır, devlet yardım edir. Devlet para verdi, yardım etti. Bir sürü altınım vardı. Bu
Gelelim Cuma'ya, şu anki kocan.
Evet, cuma.
Bu adam on çocukluymuş.
Evet, ikinci. On çocuklu, evet.
Ee, seni sığınma evinden bir kadın gel demiş, tanıştırayım seni.
Evet, o verdi.
Çocuklarına bakıcı olarak mı? Kızım on çocuk nasıl bakarım diye düşünmedin mi?
Tanımadan etmeden aldım abla.
Ne yaptın?
Tanımadan etmeden birisi verdi.
Tanımadan.
Evet, tanımadan.
Ama on çocuğu olduğunu biliyordun.
Bilmirdim abla. Yok, söylemedi.
Söylemediler mi? Bayağı evlendin, eve girdin, on çocuk mu vardı?
Evet, gittim karşıma on çocuk çıktı. Evet, vallahi abla.
E ne yaptınız peki Hediye?
Bilmirdim abi, bilmirdim.
Hayır, on çocuğu görünce ne yaptın, ben onu merak ettim.
Şaştım. Şoka girdim daha doğrusu.
Yani boy boy çocuklar.
Hepsi bekar.
Şu anda hala on çocuk evde.
Hepsi. Evet, babası kovaladı ab abla.
Seni.
Babası çocuklarını da kovaladı. O kadınla beraber.
O yirmi sekiz yaşında, kocan elli yedi yaşında.
Evet, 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 evet.
Peki Hediye, sizin bir Cuma ile ortak iki tane çocuğunuz oldu.
Evet, iki tane kız.
Onlar kaç yaşında?
Yedi yaşını, altı yaşını.
Kız erkek?
Kız ikisi de.
İkisi de kız.
Evet, ikisi de.
Kaç yıldır sen bu Cuma ile evlisin?
Altı yıl abla.
Çocukları altı yıl sen büyüttün yani artık belli.
Evet, ben büyüttüm.
Anneleri ne olmuş? Hayatta mı?
Anneleri ölmüş, vefat etmiş.
Vefat etmiş. O yüzden.
Kanser, kanserden aşağı buradan işte.
Allah rahmet eylesin.
Evet.
Sen çocuklara iyi davrandın mı?
Ben hep iyi davrandım abla. İşte baktım abla, de, kendi evladımın yerine koydum.
Peki on iki çocuğa nasıl baktın Hediye? Anneleri yok diye.
Evet, kendi evladım.
Peki Cuma ne iş yapıyordu?
Cuma çalışmıyor abla, serbest. Maaş alır, sakat maaş.
Engelli maaşı mı alıyor? Ne, sakatlığı ne?
Engelli oğul, oğlu var engelli. Oğlu engelli.
Ha, oğlundan maaş alıyor. Bir tanesi engelli.
Evet, bir tane engelli var, otuz yaşlı.
Siz bir engelli maaşıyla on iki çocuk, iki de siz on dört kişi mi bakıyordunuz?
Evet, evet.
Devletten de yardım alıyordunuz.
O alırdı adam.
Adam.
Ben değil.
Peki ne zaman seni Aralık ayında, iki bin yirmi birin Aralık ayında bir tane yirmi sekiz yaşında bir kadın getirmiş eve.
Evet, yirmi.
Onu bir anlat, nasıl oldu?
Abla onceledi neydi? Mutluyduk. Peşime çay gezdirirdi işte, peşi yemek pişirdik beraber. Ama sonradan değişti işte, beni attı kapı dışarı, kadın işte, kadını misafir olarak ben aldım içeri. Yani bilmirdim, dedim çay vereyim, çay verdim, yemek.
Sen nerede tanıştın kadınla?
Erzurum'da komşumuz.
Komşun sizin orada oturuyordu.
Evet, komşu karşı.
Sen de eve davet ettin. Kadın bekar.
Evet, evet abi. Evet.
E, ettin davet, evet.
Komşumuz işte oturur karşılıklı. Karşında komşu oturur, sen de burada oturursun bahçenin içinde. Çağırdım işte, dedim gel bir buyur, çay may iç işte, yemek ye. Yemek verdim, çay verdim işte. Bu meğer ki kocana asılmış. Kocama aşık olmuş, süslenmiş, bezenmiş, gelmiş karşısına işte. İşte kaçır, sürekli o da kaçtı, gitti, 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 sığınma evlerine soktu. Tekrar geldi sonra bir daha adam ile. Bana dedi ki ev ev üstüne olmaz. Ben dedim ki ben de durayım, sen de dur dedim. İyi geçindikten sonra bir şey olmaz işte.
Sen kabullendin.
Evet, ben kabullendim. Dağdan geldi, bağdakini kovdu.
Yani bir ay aynı evde mi yaşadınız siz?
Evet, aynı evde yaşadık.
Kavga dövüş.
Kahve hiç yapmadım abla. Dedim ki eğer olursa başımın tacı.
Niye öyle bir şey ya?
Gidecek yeri yok çünkü sığınma evinden başka gideceği yok.
Gidecek yerim yok. Hep sığınma evi. Kardeşlerim var, sahip çıkmıyor gerçekten. Diye istersen duysunlar. Sahip çıkan yok. Allah'tan başka kimse yok. Benim ömrüm sığınma evinde geçti abla.
Peki yavrum.
Ellerinden öpüyorum. Çok şekersin, çok güzelsin.
Canımın içi sağ ol. Hediye, peki bu on iki tane çocuk. Kocan, sen on dört. Bir de bu kadın geldi on beş. Kadının çocuğu var mı?
Evet. Kadının iki tane çocuğu var.
O da geldi mi çocuklar?
Çocuklar da geldi, evet. Adam
on dört.
on yedi.
bakırdı sonra...
on yedi
on altı, on yedi pardon on
on yedi.
oldunuz.
yedi oldu.
Ad, adam bakırdı abla, sonra dedesi
on yedi.
yirmi iki, on
varmış.
Tamam, bir süre on yedi kişi oldunuz.
bir oldu.
Evet.
Sonra çocukları yolladı. Ama asıl bu kadın bile gelmeden önce sen on iki çocuk, iki de on dört kişiye sen yemek yapıyor muydun?
Yapırdım abla. Temizliğini, yemeğini, her şeysini. Ev çiçek gibiydi gerçekten.
Kızım on dört kişiye nasıl yemek yapıyordun sen? Büyük tencerelerde mi? Ne pişiriyordun? Nasıl doyuruyordun onları?
Yok. Yok abla, içi zaten doymak bilmir abla. Sürekli çay, may, mas, orayı kirleti, toker işte. Kakır yapırdım. Dedim ki bir şey olmaz. Ula da benim evladım. Evladım yerine koydum.
Tamam, ben onu demiyorum ama tek başına bir kadın on dört kişilik yemek nasıl hazırlar? Bunun kahvaltısı var.
Koydum abla. Kahvaltıda koydum abla.
Bunun öğlen yemeği var.
Kahvaltıda koydum.
Arada çocuklar acıkır.
Evleyem. Evet.
Bir de akşam yemeği var. Sen boyuna restoran işletir gibi.
Evet, evet. Dekke başı iş gör, dekke başı çay yap, dekke başı işte temizlik yap öyle. Hizmetçi olarak
Kaç tane ekmek alıyordunuz eve?
on T L.
Her gün on tane ekmek.
Evet, on T L. Hizmetçi olarak almış.
Yetmez canım.
Mesela sabah kahvaltıda bir kalıp peynir yetmez.
Yetmez abla.
Bir kiloluk mu peynir koyuyor?
Gider çok getirirdi borcuyla harcıyla.
Gidip borçla harçla.
Evet, borcuyla harcıyla.
Ev kendinizin miydi?
Kira.
Kira da ödeniyor.
Evet, kira.
E, adam çalışmıyor.
Adam çalışmıyor işte, sakat maaşıyla geçinir.
Yavrum bir tek engelli maaşıyla
<laughs> Nasıl geçiniyorsunuz ya?
Mesela.
Vallahi engelli maaşı, oğlu uşağı vermiş.
bunlar olmaz.
Bilmiyorum abla daha başka ben.
Peki okula giden çocuk da var.
Yeni benimki gidirmiş. Evet gidir. Onu, onunki okumuyor.
Öbürleri okumuyor muydu?
Sada bir tanesi okur.
Sen bu kadar fedakarlık yapıp bunca sene bunları yaptıktan sonra kocan seni e, Aralık ayında bu kadın da geliyor ve ev ev üstüne olmaz diyor ki kadını sen komşu diye çağırmışsın.
Evet. Evet, evet.
Sen onun üzerine kadın mı gönderdi seni evden, kocan mı?
İkisi abla, ikisi apar topar attı ar taksiye yolladılar. Zaten hep taksiyle atar, yabancılarla yollar.
Nereye gittin sen?
Adam, ben sığınma evine gittim işte.
Aralıktan beri sen sığınma evinde mi kalıyorsun?
Evet, hep her tarafta sığınma evi. Erzurum sığınma evi, İstanbul sığınma evi. Olmuşum ben şey işte abla. Gezir, gezir, gezir sığınma evi.
Aralıktan beri çocuklarını da mı görmüyorsun?
Yok yok abla, hiç gördüğüm yok. Kokularını bile duymamışım. Böyle bir sarılıp kucaklaşmamışım. Çok zor abla gerçekten. Hiçbirini görmemişim. İki tane büyük oğlum var, o da beni istemir abla. Dilendim baktım.
Niye istemiyor seni?
İstemir dedi, sen bana ne analık etmişsin? Benim bir suçum yok abla. Sarhoş içirdi, sürekli içirdi, sürekli içirdi.
Adamın oğlu.
Yok, birinci evliliğim.
Ha senin birinci evliliğinden.
Evet, birinci evliliğimden çocuklarım istemir beni. Sürekli içirdi adam abla. Ulaya da zulüm, bana da zulüm işte. Ulay da vurdu fırça saplayla tuvalete hapsedir. Sürekli içir.
Hediye, bu kadın var ya Nurgül.
Evet.
Bununla beraber mi şu anda senin kocan şu anda?
Evet, onunla beraber yirmi sekiz.
Yine o evde mi yaşıyorlar? Sizin beraber yaşadığınız evde.
Para oradan çıktı abla. Bir tane kiraladı, git oğlu uşağını da attı dışarı. İkisi de kadınla kendi.
Öbür çocuklar, on iki tane çocuk nerede?
Olay da attı. Olay İstanbul'a çalışır.
Nereye gitti onlar?
Kimisi Erzurum'da, kimisi çalışır.
İyi de seninkiler küçük.
Onlar onun yanında abla. Büyükler atmış.
Büyükleri atmış evden.
Evet, büyükler atmış. Evet. İkisi işte İstanbul'da, öbürleri Erzurum'da. Tekrar almış.
Şimdi Hediye de burada, sen İstanbul'a kimin yanına geldin Hediye?
Ben kardeşimin abla.
Ne kadar zamandır kardeşinde kalıyorsun?
Ben sekiz dokuza on ay geçir.
Orada kalıyorsun.
Evet, evet.
Peki arayıp da çocuklarımı görmek istiyorum dediğinde ne diyor e, Cuma?
Göstermir abla. Diyor ki sen ne evlatlık yapmışsın? Bırakmış kaçmışsın. Halbuki kendi suçunu hiç demir. Kendi zulüm etti, zulüm etti, zulüm etti hiç demir.
Ya bu kadın on iki tane çocuğa bakmış,
Evet ya.
Göz hep parama sebep yedi, hep paramı aldı, hep paramı aldı, altınlarımı aldı, polis verir para, otelci verir para.
hiçbir şey yapmamış olsa diyelim ki.
İşte hep yedi abla.
Sen o altınları nasıl yapmıştın?
Altınlar devlet parası abla.
Ha,
Devlet verirdi bir miktar para, ellerinden öperim. Ben de bir ağzıma koymurdum işte, onlarla altın yap. Evet, biriktirdim.
biriktiriyordun onları. Olaylar Erzurum'da yaşanıyor aslında orada.
O evladıma yedim edim ama bu altını altını aldı, vurdu doğdu. Sürekli dayak, sürekli dayak. Oğluma bıçak çekti, sürekli.
Ben bir de şeyi anlamadım. Otelci para veriyor dedin. Nasıl, nasıl yani? Otelci ne oteli ne yapıyor?
Temizliğe falan mı gidiyordun otele sen?
Yok abla, ben sığınma evinden para verdiler işte.
Ha, devlet.
Onları devlet verir bana para, gider altın yapar.
Otel dediği sığınma evi herhalde değil mi?
Heh, gider. Evet evet devlet para verir, gider biriktiririm, saklarım abla, teslim ederim kasaya, ondan altın yaparım, götürürler beni.
Sen e, kaç senelik evlisin?
Altı abla.
Altı sene kadınlık yapmış da, ondan sonra çocuklara analık yapmış da birdenbire yirmi sekiz yaşında bir kadına e, ilgi duyup e, kadını eve getirince mi birdenbire kötü anne, evine bakamayan, yap-, e, eviyle ilgilenmeyen kadın oldun Hediye?
Evet evet. Evet. Adam abla hiç zaten ilgilenmedi. Ben çamaşır suyu içtim dedi, bırak gebersin aşağı senden benim şeyim de değil.
Niye işte?
O ki kimse sevmir Allah'tan başka işte kim.
Seni ki sevmediğini mi düşündün?
Evet kimsem zaten yok dedi.
Ya.
Ben işte
Bir de iki tane çocuğun var senin. Sen bir annesin. Kendine sakın zarar vermek aklından bile geçirme.
abla işte zor kurtardım işte. Gene oğlu yoğurt moğurt yedi işte, büyük bir oğlu var. O.
Çocuklarınla aran nasıl, öbür çocuklarla?
Çok iyi abla. Çok iyi işte, zaten biri ara sıra gelir İstanbul'da çalışır. İstanbul'da çalışır, bir tane başka adam ile kalır orada. Beni tanımıyor abla. Ba babasını tanır.
Tanımıyor.
yirmi yaşına var, yirmi üç yaşına var.
Sen evine geri mi dönmek istiyorsun Hediye?
Yok abla ben istemiyorum. Boşanmak istiyorum. Ellerinden öperim, boşanmak istiyorum. Tekrar evlenmek istiyorum. Karşıma biri çıkarsa temiz bak.
Doğru düzgün biriyle evlenmek istiyorsun.
Aslında evet yani keşke yani karşısına çıkmamış ki bugüne kadar doğru düzgün biri.
Evet.
İnşallah çıkar bundan sonra. Çocuklarını istiyor musun Hediye?
Kimsem de yok.
Çocuklarını?
Çocuklarımı durumu ne oldu alacağım. Bir dedim şimdi görmek çok isterim abla.
Ama görmek istiyorsun şimdi.
Dedim böyle kucaklıyım işte yani e, taş basmışım bağrıma. Durulmuyor gerçekten. Çok ağlarım, çok şey. Kendimi iprat.
Peki şey diyor musun Hediye? Ben bu kadın komşumdu. Ben hiç aklıma kötü bir şey gelmedi. Eve onu çaya kahveye davet ettim.
Evet.
Sonra işte kocamla bir şeye başladılar.
Evet.
Yani aşk, aşık oldu.
Aşk. Aşk. Aşk evet aşk.
Öyle mi? Sen kocana aşık mıydın?
Ben çok sevdim abla. Çok severdim gerçekten ama o beni istemedi.
Gerçekten.
Dedi boşan, hep vurdu, hep doğdu, hep itekledi işte. Kapıla attı, sürekli kapıla attı.
Bu altı sene boyunca.
Evet, sokakla sürekli ağlamak, sızlamak, sok.
E, niye evlenmiş o zaman seninle, isteyememişse seni?
Abla işte demek ki artık uşaklarına hizmetçi demek yapmış. Aynen.
Hediye peki sana söyledi mi yani böyle bir şeyi, ben bu kadınla, yanlış anlamadın değil mi? Bu kadınla bir şey var yani aralarında. Söyledi mi sana ben bu kadına aşık oldum falan dedi mi?
Bana dedi ki ben onu severim dedi. Sen, senin vermediklerini o, o verdi. Halbuki o bir şey vermemiş abla. O da bir kadın, ben de bir kadın. Hepimiz kadınık. Ben ondan temizim. İşimde, gücümde, yemeğimde, ayaklarını bile yıkırdım affedersin. O kadar akıl.
Şimdi o kadınla karşı ne hissediyorsun?
Abla hiçbir şey, boşanmak isterim.
Hayır, ona kabul bile etmiş yani. O kadınla aynı evde yaşamayı bile kabul etmiş.
Boşanmak.
Yani onu çaresizlikten değil mi?
Ettim evet. Baş tacı ettim.
Tabii çaresizlikten onu bile kabul etmiş.
Dedim baş tacı ederim adam.
Kadın dedi eve üstüne olmaz, beni vurmaya kalktı az kalsın.
Allah Allah.
Öyle.
Şiddet uyguladı sana.
Evet, şiddet uyguladı.
Sonra ikisi birden mi seni evden taksiye bindirdiler?
İkisi, ikisi evet.
Yani böyle ite kaka mı ya oldu? Nasıl oldu?
He, abla işte ite kaka böyle eşyamı eşyamı bindi taksiye yolladı.
Peki Öznur'un e, hediyenin konusuna bir virgül koyalım. Şimdi bir e, sorguna bağlanacağım efendim. Sorgun söyle.
Bir de sana bir şey diyeceğim, ellerinden öperim. Sen çok iyisin, çok sevdim, yeni gördüm.
Sağ ol.
Necati diye birini gördüm abla. İşte dedim, dedim işte şey.
Benim abla benim. Ben Serap abla, ben ekibi arkadaşlarınıza ben ekip arkadaşlarınıza ben
Ne?
Karşında zaten şey, çay mı içirik abla.
söyledim. Yok yok ben ekip arkadaşlarınıza ben söyledim.
Ne diyorsun?
Hani hediyene de ben konuştum zaten.
Aynen.
Bir dur oğlum ya.
Ya.
Lan.
Bir dur ya. Biz burada evli insanlar bir şey yaşamasın, bir dursun, bir boşansın diyoruz. Sen daha bir dur. Bir hukuki sürecini bitsin.
Onu işte onu bir diyorum abi.
Bir boşayalım da niyetin var mı
Yok onu diyorum hocam.
Dur bakalım bir
yani?
Var.
Niyetin var mı?
kocası çıksın ortaya.
Ciddi hocam benim.
Dur belki evine dönmek istiyordur.
Yok abla ben gitmiyorum.
Ben konuştum Serap abla. Ben e,
Sen sus. Konuşma bile.
<laughs> Oğlum bir dur, evli kadını.
Dur dur. Aa bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyorsunuz be?